Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul nehbitu minha. Kul da dedik. Yani Allah Celle Celaluhu diyor. Biz dedik ihbitu. Hebete yahbitu'nun emridir. İhbitu minha yani minel cenneti, yani cennetten inin. Demek ki cennet yukarıdaymış. Yani ihbitu kelimesine anlaşılan odur. Cemiyen hepiniz. Yani Hazreti Adem, Havva ve onlarla sonra doğacak zürriyetleri, çocukları. Kerrarehu, bunu tekrarladı. Zaten yukarıda da söylemişti. Kerrarehu, yani Allah Celle Celaluhu bunu tekrarladı. Liyu'tefe aleyhi, ta ona atıf yapılsın. Fe imma ye'tiyennekum minni huden femen tebi'a hudaya fela havfun aleyhi ve lahum yahzenun. Bunu atf yapmak için, yani bunu bağlamak için oraya, bunu tekrar burada kul nehbitu minha getirdi diyor. Fe imma fihi idgamu nun in şartiyeti fi mezaideti. Tabi in ma'dır asli. İn ma.
Evet.
Şimdi burada nuni in şartiyenin nunu ma zaidede devam olmuş. İn ma, o ma zaide aslında in şartiyedir. Yani in yetiyennekum, in yetiyennekum manasındadır. İşte onun için diyor ma zaidedir. O in nun, in şartiye nunu onda devam olmuştur. Yani imma yetiyennekum. Mefhum?
Bele.
Evet. Yetiyennekum minni hüden, yani eğer size benden hidayet gelirse, bir hidayet yani bir rehber, yani size yol gösterecek bir şey gelirse o da ne? Yani kitabın ve Resul, yani kitap ve peygamber, bu hidayet odur. Yani yol gösterici rehber, yani benden size gelirse Allah Celle diyor. Yani ya bir kitap ya da bir peygamber gelse, femen tebi'a hidaye, kim ki benim hidayetime tabi olsa, yani göndermiş olduğum kitaba ve Resul'e tabi olsa, yani fe amene bi ve amile bi taatiye, nasıl hidayetime tabi olsa, yani bana iman etse ve benim itaatimle amel etse, yani bana uygun olan amelleri yapsa. Tabi o kitaba ve Resul'e iman etmek de o Allah'ın taatiyle ameldir.
Evet.
Öyle olanlar felâ havfun aleyh. Onlara hiçbir korku yok. Ve lahum yahzenun. Onlar üzülmeyecekler. Fil ahireti, ahirette. Yani nasıl onlara korku olmayacak, üzülmeyecekler? Yani bir en yedhulul cennet. Yani cennete girecekler. Mefhum?
Evet.
Vellezine keferu, Ve kezzebu bi ayatina. Bizim kafir olanlar, bize inanmayanlar, bu ayetlerimizi yalanlayanlar, yani kütübena. Buradaki ayatina ve kezzebu bi ayatina bi kütübina. Yani kitaplarımızı yalanlayanlar, ulaike ashabun nari hum fiha halidun. Ulaike onlar ashab-ı nari ateş sahibiyle, ateş sahibidirler. Yani ateşliklerdir, cehennemliklerdir. Hum fiha halidun, onlar orada yani ateşte halidun sürekli kalacaklar.
Evet.
Hulud sürekli bak makitun ebeden. Yani sürekli kalacaklar. Mekith kalmaktır. Ebeden sürekli. Zaten halidin manası odur.
Sürekli. Evet.
La yefnune ve la yahrucun. Orada yok olmayacaklar ve çıkmayacaklar. Ya da la yuhracun desek ehreceden çıkartılmayacaklar. Mefhum?
Meçhul. Evet.
Yani meçhul ama şeyin meçhulu. Ehrecenin. Çünkü herece zaten lazimidir. La yahrucun çıkmazlar. O zaten o zaten bina meçhul olmaz.
Belli.
Lazmi olduğu için. Harf-i cerde yok ya. La yuhrecun desek ehrecedendir.
Belli.
Yani ehrece çıkarttı. Uhrice çıkartıldı. La yuhrecun yani çıkartılmazlar. Mefhum?
Belli. Belli. Tamam.
Ya Beni İsrail, ey İsrail oğulları. Yani evladı Yakup. Tabi İsrail Hazreti Yakup'un ismidir. Diyorlar anlamı İsrail, Abdullah manasındadır. Abdullah, Allah'ın kulu manasındadır. Ama Hazreti Yakup'a ismi olmuştur. Ya Beni İsrail'e yani ya evladı Yakup, ey Yakup'un çocukları. Üzkuru hatırlayın. Şimdi Allah Celle şeyden bahsetti ya. Yani bak Hazreti Adem'in cennetteki durumu. Ondan sonra İsrail oğullarına geldi.
Evet.
Şimdi onlar da bu şeyden haberleri var ya mesela Hazreti Adem'in hikayesi onların kitaplarında da var. Şimdi onların kitaplarının aslı Allah'tan gelmedir. İncil'in aslı da öyledir, Tevrat'ın aslı da öyledir, Zebur'un aslı da öyledir. Yani sonradan tahrifatlar olmuş. Yani onları bozmuşlar, şey etmişler.
Evet.
Şimdi onlara dönüyor Yüce Allah. Diyor ey İsrail oğulları. Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size nimet olarak verdiğim nimetimi hatırlayın. Yani tabi size verdiğim nimet yani ey ala abaikum. Yani babanıza, baba atalarınıza. Baba burada dediği yani illaki yani ilk baba değil. Yani atalarınıza vermiş olduğum nimetleri hatırlayın. O da ne? Minel incai min Firavun. Mesela Firavun'dan kurtulmaları. Yani İsrailoğulları biliyorsunuz Firavun onları denize sürdü.
Evet.
Allah onları kurtardı. Ve felkil bahar. Denizin onlar için yarılması, ikiye bölünmesi.
Gelmemiz. El olması.
Ve tazilil gamam. Mesela bulutların onları gölgelendirmesi. Sonradan çölde kaldılar ya. Ve gayri zalike, o başka nimetler. Peki nasıl bunları hatırlayın? Bi en teşkuruha bi taat. Yani beni dinleyerek, benim taatimi, benim sizden istediklerimi yaparak bunların şükürlerini eda edin. Yani bunlar için teşekkürde bulun. Yani neyle? Bana taat etmekle, bana ibadet etmekle.
Evet.
Ve evfu bi ahdi ellezî ahidtuhu ileykum minel imani bi Muhammed. Size bildirdiğim yani Hz. Muhammed'e olan imanı yerine getirin. Bak ve evfu bi ahdi sözümü yerine getirin. Ellezî ahidtuhu ileykum size ahd ettiğim, o size ahd ettiğim ne? Minel imani bi Muhammed. Yani Muhammed'e olan imanı, iman ahdimi onu yerine getirin. Yani Muhammed'e olan iman ahdim, yani size demiştim eğer gönderilirse ona iman edin. Olan kitaplarında bu geçiyor. İncil'de de geçiyor, Tevrat'ta da geçiyor. Dolayısıyla Allah Celle diyor onu hatırlayın. O ahdimi onu yerine getirin. Yani Muhammed'e olan iman, size iman ahdimi yerine getirin. Çünkü kitaplarınızda var. Ufi bi ahdikum. Siz onu yerine getirirseniz ben de sizin ahdinizi yerine getiririm. Yani size verdiğim sözü yerine getiririm. Peki ben size hangi sözü vermişim? Ellezî ahidtu ileykum mine sevabi aleyh bidhul cennet. Bak size ahd ettiğim mine sevabi aleyh, yani iman ederseniz ona karşı mukafat vereceğim. Bidhul cenneti, sizi cennete sokmakla, koymakla. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani siz benim size bana verdiğiniz ahdi yerine getirin. Ben de size vermiş olduğum ahdi yerine getireyim. Siz bana vermiş olduğunuz ahd neydi? Muhammed'e iman edecektiniz. Ben size verdiğim ahd nedir? Ben de buna karşılık size cennet vereceğim. Siz onu yerine getirin, ben de bunu yerine getireyim. Mefhum?
Evet.
Ve iyyâye ferhebûn. Ve sadece benden korkun. Yani ferhebûni ferhebûni. Aslında ferhebûni. Aslında oradan nuni vikayet ya hasb olmuştur. Ya mef'uldür. Bu iyyâye mahzuf bir fiilin mef'uludur. Bu irhebûni zaten mef'ulü var burada. Onun için yani iyyâye ferhebûni ferhebûni manasındadır. Yani iyyâye ferhebu ferhebûni. Anladın, anlaşıldı mı? Yani Aslında burayı ilk okuyan o sanır ki iyyâye ferhebûni'nin mef'ulidir.
Evet.
Korkun benden. Halbuki ferhebûni zaten orada nuni vikayet ya mef'ul var. Yani hasbedilmiş. Kitabette hasbedilmiş. Öyleyse o iyyâye onun mef'ulü değildir. Onun gibi bir fiilin mef'ulüdür. Yani ferhebu iyyâye. Mefhum?
Evet.
Khafuni benden korkun. Yani khafuni onun vikayet yine. Fite orada ya var. O Kur'an'da öyle yazılınca o da öyle yazmıştı. Aslında orada yayı koyması lazım. Khafuni benden korkun. Fiterkil vefai bihi yani o sözümü bana vermiş olduğun sözü yerine getirmemekle dune gayri. Benden korkun, benden başka kimseden korkmayın. Ya şimdi ya ferhabuni fer tekrarlandığı için tekidi ifade eder. Onun için hasır yaptı. Sadece benden korkun, benden başka kimseden korkmayın.
Ve aminu, iman edin bima enzeltu, benim indirdiğime. Nedir? Minel Kur'an. Yani indirdiğim Kur'an'a iman edin. O minel Kur'an'ı o bima enzeltuya bu manın beyanidir.
Evet.
Musaddikan lima ma'akum, tabi o Kur'an da sizinle olan vahyi tasdik eder. Yani sizin yanınızda olan vahyi tasdik eder. Nedir sizin ve yanınızdaki olan vahiy? Yani sizinle olan vahiy minet Tevrati, yani Tevrat. Nasıl tasdik eder? Bi muvafakati lehu fi tevhidi ve nübüvveti. Çünkü ona uygundur. Ona onun gibidir. Hem tevhid konusunda hem nübüvvet konusunda. Yani o da Allah'ın birliğinden bahseder. Çünkü Allah'tan gelendir. O da nübüvvetten, peygamberlikten bahseder. Kur'an'da ondan bahseder. Ve la tekunu evvele kafirin bihi. Siz onu ilk inkar edenlerden olmayınız. Ve la tekunu olmayınız evvele kafirin bihi. İlk onu inkar eden olmayınız. Min ehli kitap, yani ehli kitaplardan siz onu inkar etmeyin. Niye? لِأَنَّ خَلْفَكُمْ تَبَعٌ لَكُمْ. Çünkü sizden sonrakiler size tabidirler. Dolayısıyla fe ismuhum aleykum. Onların günahları sizin üzerinize olacak. Onun için siz şey olmayın. Siz ilk kafir olanlar olmayın. Yani sizden sonra gelenler sizi izleyecekler. Şimdi siz biliyorsunuz sizin yanınızda Kur'an var, Tevrat var, Zebur var, İncil var. Siz halen Hazreti Muhammed'in gönderileceğinizden bu kitaplardan şeydir. Yani kitaplarınızda yazılı olduğu için haberdarsınız. Dolayısıyla siz şey etmeyin. Siz ilk inkar edenler olmayın. Ve la teşteru, yani testebdilu bi ayati, benim ayetlerimle şey etmeyin, değiştirmeyin. Elleti fi kitabikum, yani benim ayetlerim ne? Yani sizin kitaplarınızda olan ayetlerim. Yani size göndermiş olduğum emirler. Mesela ne var onlardan? Minneti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'in mesela özelliği, vasfı, sıfatları. Mesela onları değiştirmeyin. Ve la teşteru burada, yani ve la testeşira aslında satmaktır. Bazen satın almak manasında da kullanılır. Burada değiştirmektir. Yani değiştirmeyin bir ayati ayetlerimle, yani sizin yanınızda olan Hazreti Muhammed'in vasıflarıyla, sıfatlarıyla ilgili olan ayetlerimle değiştirmeyin. Temelen kalilen. Yani az bir paha, yani az bir dünya malı. Araden yesiren bak. Az bir dünya malıyla değiştirmeyin dünya. Dünyadan az bir malla değiştirmeyin. Yani benim ayetlerimi yani az bir paraya karşı, az bir dünya malına karşı değiştirmeyin. Yani nasıl değiştirmek? Yani la tektumuha. Yani gizlemeyin o Muhammed'le ilgili olan, sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olan vasıfları. Gizlemeyin. Havfe fevati ma te'khudune min sefeletikum.
Yani sizin kendi cahillerinizden almış olduğunuz o mesela o parayı, o karşılık kaybetme korkusundan benim ayetlerimi inkar etmeyin. Yani mesela Müslüman olmasanız işte o cahillerinizden, o fakirlerinizden o şeyleri, haracları toplarsınız. Onları sömürürsünüz. Ama tabi hakkı söylerseniz, bunlar da Müslüman olsalar onu onlardan artık alamayacaksınız. İşte o dünya malına karşı benim bu ayetlerimi inkar ederek o dünya malıyla değiştirmeyin.
Evet.
Mefhum?
Evet.
He? Anlaşıldı mı selam?
Evet, evet.
Yani ve la teşteru bi ayati ve değiştirmeyin temelen kalin az bir dünya malıyla karşı.
Dünya malı. Evet.
Yani aradan mi dünya? Nasıl? Onu tefsir ediyor. Yani la tektumuha. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olan ayetlerimi gizlemeyin. Havfe fevat yani kaybetme korkusunda. Neyi kaybetme korkusunda? Ma te'khuzûnehu min sefeletikum. Yani siz kendi cahillerinizden almış olduğunuz o malı kaybetme korkusundan benim ayetlerimi, Muhammed'le ilgili olan ayetlerimi değiştirmeyin. Yani o mala karşı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ve iyyâye fettekûni. Bak yine aynısı. Yani fettekû iyyâye fettekûni. Yani fettekûni fettekûni olmuş.
Evet.
Tamam. Sadece benden sakın. Yani khafuni fizalike benden korkun dune gayri. Bak khafuni emirdir ha. Khaf, khafa, khafu bu da nuni vikayettir. Khafuni onun için demiş.
Cem.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Cem'dir evet. Cem-i müzekkerdir.
Evet.
Khaf, khafa, khafu, khafi, khafa, khafne. Biraz önce okuduk ya.
Evet.
Benden korkun, başkalarından korkmayın. Ve la telbisul hakka yani tahlitul hakka hakkı karıştırmayın. Ellezî enzeltu aleykum size indirdiğim hakkı yani Resulullah iman bil batıli batılla karıştırmayın. Ellezî tefterunehu sizin öyle uydurduğunuz, iftira ettiğiniz batılla karıştırmayın. Ve la tektumul hakke hakkı gizlemeyin. Yani nahta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın sıfatlarını, vasıflarını gizlemeyin. Ve entum ta'lemun siz onun hak olduğunu biliyorsunuz. Yani ve entum ta'lemun enne'ul hak. Hak olduğunuz bildiğin, onun hak olduğunu bildiğiniz halde hakkı gizlemeyin. Yani Resulullah'ın vasıflarını gizlemeyin.
Evet.
Mefhum?
Yani.
Burada duruyor muyuz?
8 satır kaldı. İstersen bir ayette okuyalım, istersen duralım. Fark etmez.
Burada bu bir başlıktır.
Tam dursun.
Vakimus salate ve zekate.
Tamam.
O da duralım. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.